Merhaba canlar. Bugün Hızır Orucu ile ilgili olarak size kısaca bilgi vermek istiyorum. Genelde büyüklerimiz Hızır Orucu'nu Şubat ayının ilk salı, ilk çarşamba ve ilk perşembe günleri tutardı. Ama bazı yeni kaynaklar, zannediyorum daha da derin bir araştırmayla bunun 13, 14 ve 15'inde tutulması gerektiği yönünde kanaat bildiriyorlar. Niye böyle bir kanaatleri var? Dediğim gibi onunla ilgili bir bilgim yok. Ama ciddi kurumlar olduğu için de bir eleştiri yapmak istemiyorum. Ama geleneksel olarak biz atalarımızın, dedelerimizin tuttuğu gibi tutmaya devam edeceğiz. En azından Doğu yöresinde olduğu gibi diyorsanız bunun için bugünden başlayarak orucunuzu tutabilirsiniz. Yani Şubat ayının ilk salı, ilk çarşamba ve ilk perşembe günü oruçlarımız tutulur. Bunu da belirtelim. Cuma günü de eğer varsa kurbanınızı tığlarsınız. Onun dışında ilk salı orucumuzu tuttuk. Ondan sonra bizim yörelerde, yani doğuda ilk mezarlarımıza gideriz. Onları bir ziyaret ederiz. Son günde, üçüncü günde yine lokmamızı yapıp Hızır lokması adı altında dağıtırız. Kısaca vereceğim bilgiler bunlar. Ek olarak şunu söyleyebilirim. Ben kendi büyüklerimden gördüğüm kadarıyla bizde yani böyle bir oruca niyet etmek gibi bir şey yok. Zaten amacın o olduğu için, o psikolojide olduğun için o bizim için bir niyet olarak sayılır. Ekstra sözlü olarak bunu ifade etmeye yönelik bir şey duymadım ama bunu tabii söylemek de olumsuz bir şey değildir. Bu bir negatif olarak da algılanmasın. Bunun dışında Hızır orucu ne zaman açılır dediğimizde ise, lokmalar, niyazlar ne zaman yenir dediğimizde ise bizim büyüklerimiz şöyle yapardı. Güneş battıktan kısa bir süre sonra. Yani güneş hemen battığında değil, güneş batacak, ondan diyelim ki bir 5 dakika, 10 dakika geçecek. Ondan sonra orucumuzu açmaya başlayacağız. Mesela 12 orucunda da biz tam tersini yapıyoruz. Yani güneşin batmasına bir 5 dakika falan varken, yani daha hala böyle ufuktayken orucumuzu açıyoruz. Bizdeki inanış bu yöndedir. Kısaca yani Doğu yöresi için gördüğüm şeyleri sizle paylaşmak istedim. Sorularınız gelirse de onlara cevap vermeye çalışırız. Ve daha sonra eğer kendimi yeterli hissedersem, en azından başlangıç seviyesi için aslında Hızır Aleyhisselam'la ilgili gerçekler nelerdir, onunla ilgili de kısa bir video çekmekte fayda olacaktır. Lütfen destek amaçlı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.